Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Yeni videom hazır. Konu bu sefer o mini mini sinekler var ya, ama bizi çok sinir ediyorlar. Evet, neler yapacağız, nasıl neler olduğunu size anlatacağım bu videomda. Kanalımı takibe alın, videolarımı beğenin lütfen, çok sevinirim. Hatta hemen en yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız öne çıkan düğmeye basın. Tık bir şey yüklediğimde karşınızda olacak. Şimdi Ekim ayın ortasındayız değil mi? Sonbahar. Bir de yazın çok şikayetler geliyor. Yani sizin yoğun yazılarınız üzerine dedim ben bu konuyla ilgili bir video çekeyim. Sinekler olabiliyor. Hepimizde olabiliyor. Bende de oluyorlar. Asıl araştırmamız gereken nedenleri. Önce bir nedeni bulalım. Ondan sonra çözüme de gidebiliriz. Mesela şimdi mevsimsel olabiliyor. Yazın o çok sıcaklarda bir bunu yaşarsınız. Ama şimdi de hani sonbahar geldi ya, kaloriferler yanmıyor. Evimiz biraz daha serin gibi. Bu tam aslında sineklerin dönemidir. Çünkü şimdi üçüncü noktaya geleceğim. Odamız havasız kalıyorsa, yani yaz aylarında bir tane de olsa, hele hele 10 tane bitkiniz, çiçeğiniz varsa bir odada bol bol uzun uzun havalandırmanız lazım. Şöyle açtım 5 dakika hava girdi çıktı değil. Şimdi de bu mevsim değişikliğinde de şöyle bir şey oluyor. Odalarımız daha bir serin. Burada da geleceğiz şimdi öbür bir noktaya. Su. Sulamala da ilgili olabilir. Şimdi yaz aylarında belki çok su veriyoruz. Ondan olabilir. Ya da şimdi havalar serinlemeye başladı ya. Ne diyoruz zaten normalde bir bitki çiçeği sularken yazın daha sık su isterler. Kışın, sonbaharda bu başlıyor. Daha az su vermemiz gerekiyor. Şimdi biz bunu daha tam tutturamadıysak tam sineklerin zamanı. Hani önceki gibi gene siz sulama zamanı geldi diye hep arka arka verirsiniz, bir bakarsınız birden sineklenme olabilir. Çünkü belki tabanda da su kalıyor. Ona da gelebilirler. Şimdi ne dedik? Havalandırma çok önemli. Bir de işte yaz kış duruma bakın. Kış geldi diye camı açmam ben demeyin. Çiçeğiniz, bitkiniz varsa hele kendiniz için aslında zaten bizler için, çocuklarımız için camları bir açıp havalandırmamız lazım. Şöyle güzel güzel oksijen eve girmesi gerekiyor.
Havalandırma dedik, toprak dedik. Toprak gerçekten çok çok önemli. Aldığınız toprağın kalitesi çok önemli. Çünkü kimi zaman alıyorsunuz, çok kısa zaman sonra şey diyorsunuz, sinek yaptı ya da hatta içinde böcekler oluştu, kurtlar oluştu. O zaman o toprağı hemen atıyoruz. Ben onun için diyorum, bakın biz beslenirken de hep alabildiğimiz kadar, anladığımız kadar iyi sağlıklısını almaya çalışıyoruz mu? Evet. Toprakta da öyle yapmak gerek. Toprak dedik, havalandırma demiştik. Sulama, evet, yazın çok suluyorduk, şimdi daha az sulayacağız. Sonradan bir konu daha var. Bunu size yazın da söylüyorum, kışın da söylüyorum. Lütfen ev yapımı besin veriyorsanız çok dikkatli olun. Benim tavsiyem aslında evinizde bunu yapmayın. Bunlar bahçede kompost denilir aslında. Yeşillikler, böyle ev atıkları, yeşillikler hep böyle kompost edilir. Bir yerde toplanılır. Ondan sonra işte onu gübre olarak kullanılır. Ama evde tam farklı tepki yapabiliyor. Ya da siz ölçüsünü yanlış yaparsanız kurtlar bile olduğu oluyor. Ben bunları nasıl diyebiliyorum? Kendim kullanmıyorum ama geri dönüşlerinizden, 3 senelik tecrübemden bunu hep gördüm. Çünkü çoğu zaman tamam belki çok iyi bir karışım anlattı birisi ama siz aynı birebir uygulamıyorsanız, sizin toprağınız belki buna uygun değilse tam bir sinek yuvası yaratıyorsunuz. Besin dedik, toprak dedik. Bir de şu var. Lütfen <laughs> lütfen, hani bunu da diyeceğim şimdi, bir ev yapımı var, bir de dışarıdan gübre alıyorsunuz. Gübre zaten adı üstünde ne? Anlatmama gerek yok. Yani düşünün siz evinizin içinize, buraya ben mesela sihirli bahçemin içine onu kesinlikle, kendi adıma konuşayım gene tabii ki, sokmam. Sokmam. Yani onun ne olduğu belli. Hatta güvercin pisliği çok iyi geliyor diye şey diyorsunuz ama siz bunu evinize sokuyorsunuz. Bu hiç hijyenik değil, hiç sağlıklı değil. Bunu kesinlikle unutmayın. Çünkü evin içimiz farklı. Biz burada süs bitkileri yetiştiriyoruz. Hani bir bahçeniz olur, orası farklı. Ben ev için konuşuyorum. Ondan sonra şu var. Eve onu soktuğunuzda işte hijyenik değil. Zaten normalde de toprak. Bakın benim bu kaktüs sukulent karışım toprağım hazır. Ben bunu hazır alıyorum. Bunun içinde, onu da söyleyeyim. Mesela toprağımız belki mantar yaptı. Yani buna organik olduğunda toprak mantar yapar, gene sinekler gelir. Bu böyle. Mesela bu karışımın içinde benim hoşuma giden kömür tozu var. Bayağı ızgarada kullanılan kömür. Bu acık mantar oluşumunu işte azaltıyor.
Evet. Şimdi sinek neden olabilir? Bir nedeni daha olabilir. O da şimdi burada örneğim yok ama köklerde çürüme varsa, yani sizin bitkinizde bir problem başladıysa o zaman da bu oluyor. Şuna bir bakayım ama bu da iyiydi. Hani köklerde çürüme başladıysa o zaman da olabiliyor. Şimdi geçelim çözüme. <laughs> Evet, geçelim çözüme. Şimdi bayağı bir anlattım değil mi? Ne, nasıl, neden olabilir diye. Yani evimizi gerçekten güzel güzel havalandıralım. Güvenmeyin, yani bir tane çiçeğim var ona bir şey olmaz demeyin. Bir püf noktam, onunla başlayayım. Şimdi hava mevsimi değişiyor. Şimdi bunu ben daha da çok yapıyorum. Yazın da yapıyordum. Benim balkonum var. Sihirli bahçe hikayem orada başlamıştı. Küçücük bir balkonum. Ama hep şunu derim, büyüklüğü bir şeyin önemli değil. Siz orada neler yaratıyorsunuz, o ona göre çok güzel olur. Evet, çünkü kimisi hep şey dedi bana, Şükran Hanım biz de isterdik sizin gibi bir sihirli bahçemiz olsun, kocaman büyük değil. Bir apartmanı, standartta bir balkonum var, büyük değil yani ama işte bitkilerimi oraya koyuyorum. Şimdi orası da hep çok kalabalık olduğunu ben orası da hep çok iyi havalandırırım. Yazında, kışında. Bir de ne yaparım mesela? Bugün onu uyguladım gene. Şimdi balkonumu kaparım, iç dış kapılarını, ondan sonra sinek ilacı sıkarım. Benim sinek ilacım şeyden, kirazentem diye bir çiçek var. Türkçesi şimdi tam şey demedim. Onun çiçek özünden bir tane sinek ilacı var. Sinek ilacı markasını vermeyeceğim. Siz kendiniz de bulursunuz. Ben alırken acık ona dikkat ettim. Ne yapıyorum? Ben alttan şöyle çiçeklere direkt gelmeyecek gibi sinek ilacını sıkıyorum. Balkonu her yerini kapıyorum. Bir gün oraya öyle bakılmacık kapalı bırakıyorum. Çiçeklerinizi, bitkilerinize inanın bana hiçbir şey olmuyor. Ama var ya bir haşere bir şeyler canlanmak istiyorsa onların yolunu kesmiş oluyorsunuz. Ondan sonra ne diyorum ben size? Hele şimdi mevsim değişikliğinde lütfen lütfen tüm bitkilerinizin şu yapraklarını hep bir kontrol edin. Kontrol edin, elleyin, bakın benim burada da var. Çünkü benim de oluyor, bir bakıyorum yapış yapış olmuş. Yapış yapış olması iyi bir şey değil. Böceklenmeye doğru gidiyor. Böyle bir şey olduğunda hemen öbürlerinden ayırın. Bakın bu orkide toprağın içinde olan bir orkide. Normalde ıslak bir bezle de yapabilirsiniz. Pamuk da kullanabilirsiniz nemli. Ama kimi zaman hele bu mevsim değişikliğinde o ev yapımı elma sirkesi güzel olur. Varsa şöyle silin. Benimkiler nasıl parlıyor mu? Ben işte normal suyla siliyorum. Başka hiçbir şey etmiyorum. Arada limon suyuna suyu karıştırıp onu da yapabilirsiniz. Bakın hem Çok güzel parlayacak bu yapraklar. Hem şöyle bir kontrol etmiş oluyorum. Ama önemli olan şimdi benim gösterdiğim gibi öyle hop diye geçilmiyor. Dibine kadar. Çünkü orada en çok şey de biliyor her şey. Çünkü sinek böceklenmenin ilk şeyi, belirtisi de olabiliyor. Şöyle bunu aldım. Tabaklarında su birikmesin. Bakın bunu yeni suladım. Çok az var. Bu bugün duracak. Ondan sonra o suyu oradan alacağım. Şöyle. Şimdi gelelim çözümlere. Neler yapacağız değil mi? O zaman şöyle başlayayım. <laughs> En basit bir tane formülüm var. Yanına suyun içine gördüğünüz gibi köpüklü bulaşık deterjanı koyun. Her türlü bir deterjan da olabilir. Çok az, fazla koymayın lütfen. Ne oluyor? Bunu koyduğunuzda bitkilerinizin yanına uçuşan sinekler bunun içine düşüyor, ölüyor. Bu bir organik bir çözüm. Bunun içinde toz tarçın var. Çok şey bir şey değil. Normal bildiğimiz toz tarçın. Toz tarçından toprağın üstünü serpiştirebilirsiniz. Bunların hepsini yapacağınız eminim ondan sonra şey diyeceksiniz. Şükran Hanım ama halen yok olmadılar. Halen sinekler var. İşte onun için o nedenleri de lütfen önce bir araştırın. Gerekirse toprağını yenileyin. Ondan sonra ben size hep şunu söylüyorum. Dediğim gibi bir sinek spreyi alın, çevresine sıkın, üstüne değil, üstüne değil, çevresine sıkın. Lütfen şöyle en azından 4-5 gün boyunca bunu yapın. Baktınız zaten köklerde çürüme varsa hemen bir saksı toprak değişimi yapılır. Aynen. Şimdi son zamanlar size şeylerden de çok bahsettim. Şu kil bilyesi lekatlardan. Bunlar inorganik bir şey. Şimdi organik, bu toprak organik yaşayan bir şey. Mesela bir damla su geldiğinde üstüne mikroorganizmalar uçuşabilir. Mikroorganizmalar ne? Ufak tefek gözlerimizle göremediğimiz böcekler diyeyim size. Onun için de mesela astım hastası, alerji olan insanlar çoğu zaman evlerinde bitki yetiştirmiyor, yetiştiremiyor. Ama onun için işte şu lekatlar ideal. Çünkü bunlar inorganik, yani bu ne demek? Canlı değil. Bunlar kilden yapılıyor. 1200 derecede bunlar genleştiriliyor. İçinde de bakın şurası kırık. Hava boşlukları var. O hava boşlukları da zaten kökleri çok yardımcı oluyor. Evet, çok rahat ettiklerine bunlardan da oksijen geliyor. Bu da böyle şeyli olduğuna. Bir de bunun özelliği Kil bilyelerin suyu tutuyor. Ekoloji faydası da var. Ekolojik. Çünkü suyu tutuyor, sonra yavaş yavaş veriyor. Yani biz 5 günde suluyorduysak bununla 10 günde suluyoruz. Onun için bunlarda sinek kesinlikle oluşmuyor. Muayenehanelerde, ofislerde, hele böyle ben hep bunu diyorum, hani bir doktorda, bir dişçi öyle bir yere gittiğinizde aslında toprakta olmamız lazım. Yani bizim hayal edemeyeceğimiz kadar orada canlılar var. Bunu unutmamak gerek. Onun için bu lekatlarla çok rahat edeceksiniz eminim. Ben ettim. Bunların da nereden sipariş edebilirim diyorsanız videomun altına linki koyacağım ben. Yapacağınız çok basit. Videolarım var. Nasıl ekeceğinizi, dikeceğinizi, sonraki bakımı, sulamasını da orada çok güzel anlattım. Bir tek böyle dışında su oluyor. Böyle bu suyun içinde duruyor. Orada yetişiyor. Bir sürü bitkileri, kaktüsleri, sukulentleri, bakın bu minik şöyle yarımdı. Şu kadarcık küçüktü. Bir bakayım dedim büyüyecek mi diye. Bunda normal toprakla tek farkı her su verişinde içine besin de koymanız gerekiyor. Ve burada kesinlikle organik olmayacak. Hazır aldıysanız bile organik gübre, sıvı besin kullanmıyoruz. Bakın şimdi şurada bir monstera var. Biraz çok büyük ama onu göstermek istiyorum size. Bu bebekti. Bakın şu. Bu bana minik geldi. Ben bunu, o videomda var. Bir öncekilere bakarsanız ben orada bunu cam vazoda büyüttüm. Hani görmek için şu lekatların içinde de o videomu izleyin. Orada büyüttüm onu ve kökler büyüdü büyüdü gelişti. Çünkü lekatın arasında çok rahat gelişebiliyorlar. Sonra aşağı doğru gelince altıda delik olmadığından böyle bu saksıya geçirttim. Ve burada daha da bakın bunlar hep yeni yapraklar. Ay maşallah, bakın şuradan da yeni veriyor. Evet ve bunlarda kesinlikle sinek olmuyor. Sinek anca ne zaman olabilir? Kökü çürüdüyse bile. Sanırım bayağı bir nasıl, neden sinekler olduğunu anlattım. Şimdi sorularınız olduğunda her zaman severek cevap veriyorum. Benim size tavsiyem fotoğraflı sorunuzu Instagram'dan da bana yönlendirebilirsiniz. İnşallah size videom yardımcı olacaktır. Evet, şöyle bir bakınayım, bir düşüneyim, aklıma gelen var mı? Yılbaşı çiçeğim, evet o da böyle güzel. Ona şu aralar fazla su vermiyor. Normal sulamaya geçtim çünkü çok güzel tomurcukları var. Evet, inşallah videom size yardımcı olmuştur. Şükran ve özlem duyduğunuz her şey sizlerle olsun. Hoşçakalın, kendinize çok çok iyi bakın ve kanalımı takip almayı unutmuyorsunuz, oldu mu? Hoşçakalın.